Merhaba güzellikler. <laughs> Uzun bir zamandır gene yoktum. Gene olmadı. Arka arkaya çekmek istedim ama bir sürü sıkıntılar oldu. İki hafta boyunca, son iki hafta boyunca Zeus'un rahatsızlığından dolayı bayağı bir üzüntüler yaşadık. Üzdü. <laughs> Bayağı üzdü. Hani korktuk bir şey var mı diye. İdrarı kanlıydı iki hafta boyunca. Kötü bir şey var mı yok mu onun telaşından böyle hiç hani elim videolara gitmedi. Video çekmeye. Ama şükür olsun neyse ki sadece kum varmış. Maması değişecek. Özel bir mama yiyecek onun için. İşte biraz tedavi gördü. Hala devam ediyor antibiyotik tedavisi. Bugün biraz kendimi daha iyi hissediyorum. Evde paticanı olanlar bilir. Evlat gibidir onlar da. Şimdi çok iyi, şükürler olsun. Ben de dedim bugün hadi yapacağım yemeği. Ekmek yapacağım. Dukan ekmek. Ee, gerçi bu yemeği yapmıştım fırında brokoli, brokoli, karnabahar ve şey Brüksel lahanalı yemek yapacağım. Bir de e, yulafım vardı. Merve onu yemek için almış. Ben çünkü <laughs> yulaf yemem. Onu bari hadi kurabiye yapayım dedim. Bir de onu yapacağım. Onu çekeceğim size. Şimdi ocakta su haş kaynatıyorum. Şeyleri haşlayacağım. Sebzeleri. Bunu yapmıştım zaten. Önceki videolarda var ama bu seferkini şeyle yapacağım. Beşamel sossuz. Merve beşamel sos sevmiyormuş. Onun yerine fırında biraz sebzeleri kızartıp üstüne kaşar rendeleyeceğim. Bir de ayrıyeten şey ekleyeceğim. Şu kırık tatlı patates diye geçiyor. Güney Kore'nin patatesiymiş. Merve ile aldık. Çok da sevdik. Onu da ekleyeceğim. O da böyle bir renk katsın içine. Yeşilli, kırmızılı, beyazlı bir yemek yapacağım. Ee, şimdi kaynamasını bekliyorum. Kaynayana kadar da orada diğer malzemeleri de tam hazırlayayım. Öyle tekrar döneyim size. Evet, geldim. Şimdi sebzeleri haşladım. Bunları böyle dizeceğim. Bu arada soğanla tavuğu ve salçayı kavuracağım. O da üstüne koyacağım. Onlar beraber pişecekler. Brokolileri biraz küçülteceğim. Siz de kendi damağınıza göre, damak tadınıza göre İsterseniz havuç da koyabilirsiniz ama ben tatlı patates koyduğum için havuç koymadım. Çünkü ikisi birden çok fazla tatlı olacak. Ee, bu tatlı patatesi denemenizi tavsiye ederim. Çok faydaları var. Biz suyunu da içiyoruz. Ama tek şöyle bir özelliği var. Ee, çok sık yenilmiyormuş. Yenildiği takdirde bir zehirleme yapıyormuş. O yüzden haftada iki gün en fazla şöyle kabuklarını alıp, yani çok hafif haşladım ki hani kızarsın fırında diye. Normalde aslında fırına verdiğimizde çiğ koyuyoruz. Ee, patates, tavuk falan yaptığımda şöyle dört de olabilir, ikiye de olabilir. Böyle kabuğunu. Normal patates gibi ama e, besin değeri çok fazla. Korelilerin neden <laughs> kilo almadığını anlıyoruz burada. E, gerçekten de çok sağlıklı beslendiklerini fark ettim. E, mesela Merve onların yediği pilavı yapıyor. Bizim pilavımızla hiç alakası olmayan bir pilav ama mideye inanılmaz iyi geliyor. Yani bildiğiniz haşlama pilav ama çok da lezzetli. Kapı çaldı. Bir dakika. Ay, komşum gelmiş. Pardon, onun için kapatıp tekrar açtım. Ee, oğlu sınırdaydı. O gelmişti. O da komşulara bir şeyler dağıtıyormuş. Hepimize bir şeyler almış. Kesesine bereket olsun. Ben şunları böyle diziyorum. Şimdi patatesi de koyacağım. Ay, duygulandım. Allah askerimize zeval vermesin, güç kuvvet versin, ayaklarını taşa getirmesin. İşte hepsi bir ana kuzusu. Dışarıda da bir yağmur var tam Kasım ayına yakışır bir İstanbul havası. Dışarıda olanların da Allah yardımcısı olsun. Bunu şöyle alayım. Doğrayacağım. Şöyle dörde. Aldım, nereye koydum? Heh, böyle tavuklu bir iç hazırladım. İsterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Ama daha çok tavuk yakışıyor buna. Hatta sade de çok güzel oluyor ama ben böyle seviyorum. Tabi buna beşamel sos da yakışıyor ama ay az yaptım. Bunların hepsini emin olun üç gözüküyor mu? Şöyle göstereyim. üçe dörde böldüm malzemeyi. Gene de <laughs> çok bereketli oldu. İşte iki kişi olunca şöyle çok hırpalamadan tavukla harmanlayalım. Şey, harç sıcaktı.
Şimdi bunların hepsini böyle yapacağım. Fırına sonra vereceğim ki şey hepsini arka arkaya vermiş olayım. Şöyle hafif bir tavayı da hiç bırakmayı sevmem. Dibi daha lezzetli. <laughs> Şöyle salçamızı da hafif şey vardı, tavuk suyu. Onu attım. Şimdi bunu böyle vereceğim zaman bir on beş dakika falan fırında pişecek. Üstüne de kaşar rendeleyeceğim. Pişince de gösteririm zaten. Şimdilik bunu şöyle gözlüğümü alayım. Böyle bırakacağım. Sıra geldi kurabiyemize. Kurabiyemizin de malzemesini hazırladım. Şurayı bir alayım. Çok dağınık çalışıyorum. Merve gene delirecek. Ee, kurabiye aslında şey, şeker ve un yok. Onun yerine muz, e, margarin demişler ama çok az bir tereyağım vardı. Ben onu attım. yüz elli gram demiş. Hiç koyamam o kadar yağ. Bir yumurta, e, şeker demiş. Şeker yerine iki tane muz koydum. Bir tatlı kaşığı tarçın, bir çay kaşığı zencefil demiş, koymadım. iki su bardağı yulaf, e, yarım paket kabartma tozu, onu da koymadım. Yarım paket vanilya koydum. Ceviz, e, üzüm koydum. Ondan sonracığıma bir de fındık ezmem vardı. Onu orada değerlendireyim dedim. Şimdi bunların hepsini de karıştıracağım. Gene tepsiye dizeceğim. Ve şöyle Nescafe'nin yanında <laughs> bir şeyler olmasını seviyorum demiştim galiba bir videomda. Şimdi bunlar böyle özleşecek. Hatta böyle biraz şişmesi için de bırakacağım. O sırada şeyi hazırlayacağım. Dukan ekmeği. Bu ara biraz dukan ekmeği yemek istiyorum. Normal ekmekten ziyade. Bu kırmızı patates, kırmızı değil, tatlı patatesi. <laughs> Ben kırmızı patates diyorum. Tatlı patates e, suyu e, ödemimi ve hazımsızlığımı aldı. Çok memnun kaldım. Şöyle yoğuracağım bunu. Böyle biraz şişecek bu. Bu şişerken ben diğer tarafta şey yapacağım. Dukan ekmeğimi. Hemen geliyorum. Müsaadenizle. Evet, şimdi içi de hazırladım. on beş kaşık e, yulaf kepeği. Bu kepek, bu yulaf ezmesi kurabiye yaptım. Bunu dükanda kullanılıyor. İşte omlet yapılıyor, ekmek yapılıyor. Ben ekmeğini yedim. Ben o zaman çok kilo vermiştim bununla. Şimdi kilo vermek için yapmadım bunu. Ekmek yerine bir dönem bunu yiyeyim diye. Sonra üç tane yumurta, bir kabartma tozu, kekik bir tutam. Ondan sonra bir tatlı kaşığı tarçın, Ondan sonracığıma bir buçuk su bardağı süt, iki kaşık ayçiçek yağı, zeytinyağı da olsa olur ama ben ayçiçek yağını daha çok seviyorum. Ondan sonra çöreotu dedim mi? Çöreotu bir de bunları böyle çırpacağız. Olabildiğince karıştıracağız. Sütün yerine yoğurt da koyabilirsiniz. Ben mesela dukan yaparken yoğurt da koyuyordum. Yoğurt proteinli olduğu için daha faydalı. Yulaf kepeği hacminin yirmi beş katı kadar büyüyor. Midede de bunu yaptığınızda da mesela bunu fırına verene kadar yirmi beş dakika beklerse, ben şimdi bunu yapacağım. Sonra mutfağa toplayacağım. Orada bir on on beş dakika geçer. Zaten önce yemekleri vereceğim. Yemekle kurabiyeyi fırına. Sonra bu iyice şişmiş olacak. Şurada böyle ekmek kabım. Yani bunun büyüklüğünde olacak ve yedi gün gidiyor. Ee, normalde e, dukanı ekmeğini, yani yulaf kepeğini iki kaşık kadar yiyebiliyorsunuz günde. Böyle yapıp bölünce o eşit parçalara geliyor. Ekmek yemiş oluyorsunuz. Hem de e, normal ekmek yememiş oluyorsunuz. Sağlıklı da bir şey. Uzun zamandır yapmıyordum. Şimdi dedim bunu yapayım. Belki de yapmak isteyenler olabilir. Ben mesela hiç e, kekik koymamıştım. Çöreotunu koydum ama hiç kekik koymadım. E, bakalım kekikli nasıl olacak, eminim güzeldir. Ekmeğe de yakışır ya. Şöyle iyice karıştırayım. Şöyle bir karışım oluyor. Şimdi bu bir yirmi dakika falan şişmesi lazım. O yüzden sizi şöyle koyayım. Bunu da böyle bir yapalım bakalım. Hatta kaşıkla mı yapsam, elimle mi yapsam diye şöyle bir düşündüm ama ikisi de olurmuş aslında. Şöyle bir deneyelim. İçinde şey olduğu için fındık ezmesi zaten çok şekilli bir şey olmayacak bu. Hani yeter ki içinde pişsin. Muzun tadı, cevizi, üzümü. <laughs> Diyeceksiniz ki bunları bana koyun, ben de güzel olurum. Emin olun ben de uzun zamandır e, cevizi falan hani alabilmeyi bekliyordum. <laughs> Alamadım. Şansıma ablam bana onu bir yerden gelmiş. O verdi. Hayat acayip pahalı. Hani cevize kadar daha başka şeyler olduğu için hani ceviz alıp da şimdi masrafa masraf katmanın bir alemi yok. Ee, üzüm zaten her markette uygun fiyata satılan bir şey. Kuru üzüm aslında Merve sevmiyor ama neyse <laughs> zaten eminim bunu da ben yiyeceğim Nescafe'nin yanında. Bayağı da çıkıyor iki bardaktan. Ben bunu dukan yaparken mesela muz yasak, meyve yasak dukanda, bilmiyorum biliyor musunuz? Ee, tatlı yasak. Yani tatlı desem normal şeker yasak, işlenmiş rafine şeker. Onun yerine yapay tatlandırıcı yiyorsunuz. Ondan sonra başka içine ha, üzüm koymamız yasak. Mesela üzüm olmaması gerekiyordu buna. Dukan yapsaydım.
Ondan sonracığıma fıstık ezmesi, fındık ezmesi, onların hepsi yasak. Çünkü onlarda yapay tatlandırıcı var. Onun yerine hani dukan yapanları demiyorum da normal yaparsanız pekmez koyabilirsiniz. Bal koyabilirsiniz. Ha, ben bir de buna kurutulmuş elma koydum. Ablam vermişti kompostu yaparsın diye. Dedim birazcık şöyle yarım kase kadar da kurutulmuş elma koydum. Hani kurabiyeye zaten ne koysanız yakışır. Buna da yakışacağına eminim. İnşallah çok bal <laughs> yapmamışımdır. Şimdi çünkü muz tatlı, fındık ezmesi tatlı. Onlar da değerlensin diye öyle şey yaptım. Yoksa öyle ekmeğe sürüp yiyebilecek biri yok evde. Hani Merve'nin öyle krizi tutması lazım ki ancak onu yesin. Kendi kendime mi konuşuyorum, kamera çekiyorum diye de baktım. Çekiyormuş. Şöyle yapalım, şu kalanını oraya sığdıralım. Ben bunları şimdi hemen fırına vermeyeceğim. Biraz beklesin, dinlensin. Çünkü yulaf da yulaf ezmesi de yulaf kepeğine de şişmesi güzel oluyor. Şiştiğinde kendine geliyor. Şöyle çekeyim. Zaten midenin e, içinde, midenin içinde de hacmi büyüdüğü için şöyle taşırmadan sizi bayağı bir tok tutuyor. Özellikle de yulaf kepeği değilse Dukan zamanında inanılmaz kullandığım nimetlerden biriydi onlar da. Evet, böyle bitirdim onu da. Şöyle koyduğumda da benim fırınım davul olduğu için yanma ihtimali fazla kağıdı şöyle katlıyorum. Şimdi bunlar böyle beklesin. Ben mutfağı toplayayım. Sonra fırını açtığımda koyduğumuz yapış çıktığında gösteririm. Evet. Yemeklerimiz pişti. Buna normalde beşamel sos girdiğinde daha güzel oluyor ama dedim ya istemedi Merve. Bu da kurabiyemiz. Çok güzel oldu. Hatta ablam geldi şimdi, onunla kahvenin de içtik. Bu da ekmeğim. Ee, işte tam yedi günlük böleceğim bıçakla. Güzel oldu. Şöyle göstereyim size. Bunu yemeğin yanında yiyeceğim. Bir de az brokolim kalmıştı. Onunla da böyle brokoli çorbası yaptım. Merve'miz hasta birazcık, o içerim dedi. Şimdilik bu kadar. Yemeğimizi yiyelim. Bize afiyet olsun. Sonra bir yerde görüşürüz.